Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz? İnşallah iyisiniz. Allah'ın izniyle iyi olursam ben de kendimi çok çok iyi hissediyorum. İyiliğinizi de istiyorum. Allah izin verirse sizin fincanınıza bakmaya çalışacağım ve şimdi bakacağım Allah'ın izniyle. Bakalım şansınıza ne çıkacak. Genel bir faldır, topludur. Kim açarsan onundur. Kimi istersen aç, yapabilirsiniz. Kimin için istersen açabilirsin de yani kapat, niyet tutabilirsiniz ve niyetinizi tutarsınız ve bakarsınız. Ne size uyan alın, uymayanı evrene gönderin, çöpe atın yani. Abone olmamışsa gerçekten abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ben WhatsApp'la bakıyorum. Artık Instagram'la bakmıyorum. Oradan benim numaram var. Bulabilirsin, ulaşabilirsiniz canım. Şimdi bakıyoruz. Hepimiz birlikte niyet tutup bakacağız şimdi fincanımıza. Buradan dökülmesin. Bir bakacağım. Bu kart da sizindir. Allah'ın izniyle inşallah sağlam ve mutlu bir hayatınız olur. Allah'ın izniyle bakalım şansınıza. Kafan çok karışık canım. Baya karışık, kafan karışıktır. Ve birisi seviyor, sevmiyorsun, tereddüttesin. Ve acaba seviyorum, sevmiyorum, nedendir, nasıldır çok düşünüyorsun. Ama seviyorsun. Çünkü iki kişi seviyorsun, ikisinin arasında kalmışsın. Acaba bunu seviyorum, sevmiyorum, bilemiyorum. Karar da veremiyorsun ama vereceksin Allah izin verirse. Ve bu kararı da vereceksin canım. Ve bir de canım buradan görüyorum sanki bir kişidir, bir kişiden kurtulmak istiyor. Bu da nişanlıdır. Bu bir erkektir. Bir kızdan kurtulmak istiyor. Ya aile nişanı istemiş, yani zorlanılmış. Ya da nasıl olmuş da bir tuzağa girmiş olabilecek bu kişi. Ama nasıl yapışkan gibi yapışmış bu erkek, ondan kopamıyor, ondan koparılamıyor, böyle kalmış. Bir kadın görüyorum sanki iki tane düşükleri olmuş üst üste. Baksana kaç tane bebek de buradan çıkmış. Sanki kaç tane düşükleri olmuş gibi görüyorum.
İnşallah bebeğin olacak bu sefer, düşmeyecek. Allah izin verirsen inşallah biz de dua edelim. Bak buradan bir kişiyi sanki nasihat edecek size ama nasihatini dinlemiyorsun ve duymak da istemiyorsun gibi kendi kafasına göre takılıyorsun. Böyle hiç sanki ne desen hiç kulak asmıyorsun. Sanki duymuyorsun gibi kulağını tıkanıyorsun gibi canım. Buradan bir kartal çıkmış. Bu kartal iyidir, büyük bir simgedir yani. İyi haberler olur ve size yardımcı olur canım bu kişi. Hanenize bir destek sağlayacak. Ama size bir dayıdır, bir amcadır, bu nedir? Terfiyeli bir kişidir. Sanki büyük bir kurumda çalışıyor ama sizi sanki sebep olacak. Siz işe girersin, işe alınacaksın. Bir torpiller yapacak size ve yardımcı olacak. Size işe gireceksin bu kimse canım. Buradan gene bir kişi ölümüz var. Allah rahmet eylesin. Günde zaten kaç kişi vefat ediyor. Mekanı da cennet olsun. Cümle cemaat ailemizin de ölülere herkesin de rahmet olsun. Ve Allah mekanları cennet yapsın ya Rabbimden diliyorum. Bir kişi şahmaran gibi kendini beğenmiş ve beğeniyor ve güveniyor, oturmuş. Bu öyle bir sanki kimse benim gibi yok gibi kendini öyle düşünüyor. Ve herhalde bu da böyle söylediğin için yani kendini çok beğenmiş. Böyle biri de arkasını ona çevirmiş. Diyor vay babam benim, kalkıp arkanı bana çevirmişsin ve beni böyle bu hale sokmuşsun. Beni ya böyle söylemişsin ya şöyle yapmışsın. Yani böyle kendini çok büyük zannediyor. Çünkü bu teki karşıdaki kişi, bu erkek biraz fakir, yani durumu kritik. Biraz onun kadar zengin değil. Onu ezdirmeye bakıyor ve büyük büyük konuşmalar yapıyor. Sürekli aralarından bir sanki eş ve yani iki kişi karı kocadır diyelim bunu. Böyle şeye geçiyor da yani hanımı ile eşidir. Sürekli eşini ezdirmeye çalışıyor, hakaretler ediyor, küfür söylüyor. Bu bayandır, bu erkeğe yapıyor. Bu erkeği yapa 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 onu mahvetti. Kendini de, kendin hayatını da mahvetti. Şimdi de hala kendini beğeniyor, beğeniyor, beğeniyor. Sanki erkeği evden kovmuş ve erkeği hayatından çıkarmış tamamıyla, bir aralarından boşanma olmuş ama gene inan ki bu kendini beğenmiş kişi gene o üzülecek. Çünkü o yani Karşıdaki kişi hak etmemişti. Çünkü o kibirinde kibirin kurbanı olmuş gibi bir durumdadır. Şimdi kendisi zor durumda. Çünkü eşini böyle kötü, yani kötü kötü üstüne gitti, üstüne gitti. O kendisi şimdi kötü bir durumdadır. 40 yaşlarından biridir. Belki 40'ın üstünden de olabilir bir kişi. Yani birisini görüyorum canım, sanki böyle herkes deli gözü bakıyordu. Fakirdi de, durumu da yoktu, perişandı. Bütün sanki ne iş olsaydı herkesin işini yapacak biriydi. Ama öyle de dalga geçerdi. Hiçbir şey de bilmiyordu zavallı. Bayandı. Böyle oturmuş kendinin haliyle şimdiye kadar. Şimdi maşallah görüyorsun. Yani şimdi mutlu bir hayatı var, bir geleceği var. Çocukları da mutlu bir hayat yaşadı. Artık o millete dalga geçiyor. Bir sanki ayının gözü açıldı gibi, affedersiniz. Yani gözü açılmış şimdi o milletle dalga geçiyor. O dedikodu yapıyor. O milleti eleştiriyor. Şimdi kendine bayağı gelmiş. O kişi görüyoruz. Buradan çok iyi olmuş. Ve G harfi, T harfi isminden olan biridir. Ya su isminden ya isminden. Buradan da iki rakam çıkmış. Birisine artık bu uğur numarasıdır ya vakittir, bilemiyorum. İkisinden birdir. Ama hangisidir? Buradan Bismillah çıkmış. Bismillah bu çok iyi, kutsal, bu kimdir? Allah'ın izniyle bir şey Bismillah diyecek, başlayacak. Ama işe başlar, ama neye başlar? Bir şeye başlıyor yani. Sayın arkadaşlar, görüyorsunuz ve bir sevgili ile bir karşıdaki kişi iki sevgilidir. Ama bir sevgili uzaktandır. Sadece internette tanışmış bir sevgilisi var. Yani her gün diyor geleceğim geleceğim. Yani gelmiyor. Sanki onu böyle kandırıyor gibi. Halbuki kandırmıyor, gelecek de ya imkanı yok ya da daha zaman var gelmemiş. Ama gelecek yani, sonunda gelecek. Onu seviyor, uzak yerdendir. Sanki yurt dışından sadece telefonla tanışmış. Artık gelecek ama artık birbiriyle anlaşacaklar, anlaşmayacaklar. İnsan internette göründüğü gibi değil, birbirini beğenecekler. Huyunu, suyunu, ahlakını bilemiyorum. Buradan da bir kişi öyle görüyorum.
1, 2, 3, 4 kapı da var. Bu hayırlı dört kapı bir sanki sakallı bir dedemizindir. Bu hayırlı bu evladına sanki adamış, çok düşünüyor, biraz sakallı biridir. Ailesini düşünen, çocuklarını düşünen bir kişidir ve onları çok seven biridir. Bu kişi de canım sanki ne diyeyim, çocuğu ya hapistedir, ya çocuğu bir kapalı yerdedir, ya çocuğu uzak bir yerdedir. Yani çocuğu böyle bir kapalı bir yerden görünüyor. Artık hapistedir, kapalı bir yerdedir, askerdedir, ayrı bir şeydedir, göremiyor, çok üzülüyor. Ama sonunda iyi haberini duyacaksın. Bir sene içinden Allah'ın izniyle onun haberi duyacaksın canım. Güzel haberler size gelecek. Bir deniz kızınız var. Yani bu deniz kızı güzel haberlerdir. Kapınıza geliyor. Bir haber veriyor. İkinci haber de arkasından duyursun Allah'ın izniyle ve çok mutlu olacaksın bu haberden. Bu haber sizi böyle sanki kendine getirecek gibi bir durumda. Yani sanki aklından olmayan bir şey olacak, bir sürpriz. Bu sürpriz neyin nesidir bilmiyorum. İnşallah güzel haberler alırsın ve güzel duygularını böyle sinirlerin boşalacak keyiften ağlayacaksın, sızlayacaksın, kendine geleceksin canım. Biri yatıyor burada, çocuktur, hastadır. Annesiyle birlikte annesi onun üstünden çırpınıyor. Ve çok seviyor, bir çocuk tektir. Ne yapacağını bilmiyor. Bu çocuğun üstünden o kadar duruyor ki bu çocuk hastalanıyor. Yani o kadar gözünden saklıyor, diyor ha hastadır, ha çocuğum, ha çocuğum, ha çocuğum. Çocuk da sürekli ateş çıkıyor, sürekli rüyalar görüyor, uykuda sıçrıyor, rahatsız oluyor. Ama inşallah iyileşecek bu, merak etme. Bir kişi tarafından M harfi olan sanki ona dualar edecek ve sanki ailenize yardımcı olacak bir kişidir. Ve gerçekten hem maddi hem manevi hem aşk hayatında çok güzel haberler alacaksın. Çok güzel bir geleceğe yani imza atacaksın ve eşin de sana geri dönüş yapacak ve dönmüş de gibi iki tane bir kişinin dedikodusu konuşulmuş, sanki namusundan bahsedilmiş kelimelerdir. Böyle kahrinden çıldırıyor ve üzülüyor. Neden söylemiş? Ben bunu hak etmemişim. Gelen vuruyor, giden vuruyor, böyle konuşuyor ve tantana ediyor. İki üç kişi teselli ediyor. Diyor o senin Kendin için dünya geldin, başkası için değil. Boş ver şu bu, kendini dert ediyor, kendini paralıyor, böyle çok üzülen bir kişidir. Kendini baya baya üzüyor bu kişi. Bir yerden oturmuşsunuz ve bir kişi A harfi olan aranıza girmeye çalışıyor. Kara kedi gibi aranıza girmeye çalışan biri de var. Bu bayandır sanki, bu erkeği yani baştan çıkaran, baştan çıkarmaya çalışan bir erkek görüyorum. Yani bu erkeğe uğraşıyor, erkekle uğraşıyor. Ama bu erkek de bu kızın sevgilisidir. Ayrı bir kızdır. A harfi olan araya giriyor bunu. Yani bunun aklını çelmeye çalışan biri oluyor. Buradan bir anahtar görüyorum. Bir kişinin elindedir. Sanki ev alacak, ev pazarlık ediyor ve ev şeydedir, pozisyondadır. Ha ev alacağım, ha ev alacağım. Yani parası var biraz, sanki kredi de çekecek. Bir ev almaya düşünüyor isminden. Bu erkeğin isminden P harfi var. Artık su isminden. Bu kişi bir ev almayı düşünüyor ve bir evin peşindedir. İnşallah alacak ve direkleri o evdir. Bir ev bulmuş, inşallah alır. Bir kalabalıktır sanki, bir taziye gideceksin ve bir taziyenin içindesin. Bir kişinindir. O tazide biraz sanki eski komşuları ya tanıdıklarını görüyorsun. Biraz <clears throat> böyle biraz sohbet ediyorsun ve biraz da kendine geliyorsun. Canım bugün de bakalım tabağınızda ne çıkacak? Bugünün niyetine bakalım. Ha döküldü döküldü hepsi. Allah'ın izniyle sıkıntılarınız döküldü ve bitti. Göz aydınlığım var. Göz aydınlığın oluyor. Hediye size geliyor. Ve biri de telefon edecek size, bir telefon haberi alacaksınız. Bir kişinindir, herkese değil yani, bunu bilin. Biri arkasını döndürmüş, üç kişi önünü kesiyor. Sanki gitmeyeceksin diye ikna ediyorlar. Babalarıdır ya da anneleridir. Çocuklar ikna etmeye çalışıyor. Böyle bir önünü kesiyor ve önünden kesiyorlar. Böyle durmuşlar. Ve kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Rabbim sizinle olsun. Ve hayırlı geceler. <clears throat> Allah sizinle olsun. Rabbim her zaman sizi korusun canım.